Evet, bugün EmlakAvı kanalı olarak Kıbrıs'ta adanın incisi İskele Long Beach bölgesindeyiz. Konuğumuz Onur Bey. Onur Bey, öncelikle merhaba. Bize kendinizden ve adada yapmış olduğunuz yatırımlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Elbette Akın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onur Bey.
Ben Onur Doğan, inşaat mühendisiyim. on iki yıldır bu sektörün içerisindeyim. Yaklaşık dört yıldır da adada hem proje üretip hem yatırım yapmaktayız. Yani işin hem teknik boyutu hem de yatırım boyutunda sahada aktif bir şekilde yer aldığımı söyleyebilirim.
Teşekkür ederim Onur Bey. Peki Onur Bey, size sormak istediğim, şu an üzerinde bulunduğumuz bölge İskele Long Beach bölgesi ve son yıllarda izleyicilerimizden de mutlaka bir kısım insan Long Beach bölgesinden, İskele bölgesinden haberdardır. Sizin yatırımlarınızı İskele Long Beach bölgesine yoğunlaştırmanızda ne faktörler etkili oldu? Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Akın Bey, bu bölgede döviz bazlı bir yatırım söz konusu. E, yatırımlarınızı döviz bazlı yaptığınız için kazançlarınızı da döviz bazlı olarak geri alıyorsunuz. Örnek veriyorum, yüz bin sterline aldığınız bir gayrimenkul birkaç ay sonra yüz yirmi bin sterlin olduğunda hem sterlin bazında bir kar elde etmiş oluyorsunuz hem de sterlinin kendi artışından bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Bu tabii ki hem bizim hem yatırımcıların e, tercihindeki birinci sebep diyebilirim. Özellikle şu an bulunmuş olduğumuz İskele Long Beach bölgesinde bu bahsetmiş olduğum yatırım modeli çok daha yüksek diyebilirim.
Peki Onur Bey, uzun yıllardır bölgeyi bilen birisi olarak, İskele Long Beach'e de uzun yıllardır e, hakim olan birisi olarak, şu arkamızda görmüş olduğumuz yapılaşmanın, İskele Long Beach bölgesinin yapılaşmasının hızlı olmasının e, en büyük şahitlerinden birisiniz. Sizin bu yapılaşmayla alakalı olarak şu ana kadarki tecrübeleriniz ve öngörüleriniz nelerdir? Bunları da sizden dinlemek isteriz açıkçası.
Elbette. Akın Bey, buraya üç dört sene önce gelip tekrar bu sene gelen biri burayı kesinlikle tanıyamaz. Çok hızlı bir yapılaşma oldu burada. Ee, sebebi ise dediğim gibi e, yabancı yatırımcıların çok ilgisini çekmesi, döviz bazında çok ciddi getirilerin olması, e, hem Türk hem yabancı yatırımcıların ilgisini çekti. E, tabii ki buna yönelik de müteahhit firmaların çok ciddi yatırımları oldu ve e, bu hızla da gelişmesinin sebebi oldu.
Peki Onur Bey, izleyicilerimize hem Kıbrıs'taki hayat tarzından, yaşamdan hem de İskele Long Beach'in hayat tarzından kısaca bahsedebilir misiniz?
Akın Bey, ben de bu bölgede oturuyorum. Ee, inanın çok keyifli bir bölge.
Benim için birinci öncelik e, Türkiye'de yaşamış olduğumuz sıkıntılardan dolayı trafik konusu. E, çok akıcı bir trafiği var. Işıklandırma hiç yok. Buraya en yakın büyük il olan Gazi Magosa'da bile sadece iki adet trafik ışığı var. İkinci sebebi ise tabii ki bu bölgede yaşayan insan profili. Hem Kıbrıs'ın kendi insanı hem de buraya yerleşmiş olan turistler genel itibariyle söyleyeyim e, sorunsuz, sıcakkanlı ve e, genel olarak huzuru seven insanlar diyebilirim.
Bu da sizin buradaki hayatınıza bir enerji, bir kalite katıyor.
Elbette.
Evet Onur Bey, şimdi bizi izleyen izleyicilerimizin ve abonelerimizin videomuzu izlerken ve Kıbrıs'la alakalı e, yatırım yapma düşüncesine sahipken kafalarındaki en büyük sorulardan bir tanesi. Evet, biz bu evi tatil için aldık. Tamam, geldik, kısa bir süre tatilimizi yaptık, ailemize geri döndük. Geri kalan zamanda kısa dönem kiralama vasıtasıyla buradaki yazlık konutların, burada yatırım yapmış bir kişinin kira amortisman süresi kaç yıldır? Bize bunlarla alakalı kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Elbette Akın Bey. Yatırımcılarımızın bize en fazla sorduğu soru, yılın belli bir dönemi burada kaldıktan sonra yapmış olduğumuz yatırımımızın ne olacağı. Biz de kendilerine hemen günlük kiralama modelini öneriyoruz. Çünkü adada sezon çok uzun. Yaklaşık yedi sekiz ay diyebilirim. yedi sekiz ay boyunca günlük kiralamayla çok ciddi bir getiri elde edebilirsiniz. Amortisman süresi olarak da yaklaşık sekiz ila on iki yıl arasını öngörmekteyiz.
Evet Onur Bey, öncelikle bu güzel söyleşi için bize evinizin kapılarını açtınız. Bizimle çok kıymetli tecrübelerinizi ve bilgilerinizi paylaştınız. Bu bakımdan sizlere hem kanalımız adına hem de izleyicilerimiz adına teşekkürü bir borç biliriz. Biz de Kıbrıs'ta yatırım yapmak isteyen insanlara, özellikle yetkin insanlarla, burayı bilen insanlarla çalışmalarını tavsiye ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.